Alakasız mesela anneciğim karnım aç dediğimde hemen güzel bir kahvaltı hazırlar. Veya arkadaşlarımız kahvaltı hazırlar. Veya arkadaşlarım kahvaltı hazırlar. Veya arkadaşlarımız
Zeytini yakalayacağım diye. Allah kahretsin. Zeytini ya
ah! Ay Allah seni.
Zeytini yakalayacağım. Zeytini yakalayacağım diye zeytin ar arkaya düştü.
Ah! Ah! Allah! Ah! Allah ya Rabbi.
Böyle yaptım bak, niye yaptım?
Allah <laughs>
Şöyle yaptım baktım. Böyle yaptım. Ne hale geldi.
Ah!
Açlık işte niye insan ne hale getiriyor görüyor musun?
Lan manyak, iki dakika önce sana demedim mi? Düşeceksin dikkat et diye. Ay Allah.
İşte açlık insanı bu hale sokuyor kardeşim.
Ya sen insan mısın ya?